Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Windows 98 mobilini çıkartmışlar. Uzun zamandır yoktum. Geri döndüm. Hadi çok uzatmadan başlayalım. İlk öncelikle arayüz güzel ve eski logosu var gördüğünüz gibi. Tıklayalım, burada ayarlar falan. Lan kaslanıyorsun. Neyse, burada arkadaşlar. Arkadaşlar program artık kasmaya başladı. Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar. Şuradaki eski oyun. Oynayalım sizlerle birlikte. Marla şey gibi neydi ya adı? Unuttum. Mayın tarlası, evet. Hatırladım. Şurada süre var, ne kadar şey bitirdiğimize göre. Yah be. Neyse. Arkadaşlar çıkalım. Şu uygulamada benim olduğum şeyler çıkıyor burada. Bir sürü oyun var. <laughs> O kendi şey yok, tıklanmıyor çünkü aynı oyundayım şu an. Ama arkadaşlar gerçekten giriliyor mesela. Yani şimdi göstermeyeyim, oyun alakası olmaz. Mesela şuna tıklasam buna girecek. Yani ben biliyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi burada bir tane PD uygulama var. Zaten ben bunu oynamıştım. Şunun farkındaysanız bunlar normalde oyunda yok. Ben açmıştım. Paint'ten çizim yapmıştım. Neyse tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi Paint'in arayüzü var. Burada şeyler falan var. Kendi eski çöp adam vardı. Onun eski bir tane çöp adam yapmıştım ben. Onu çizeceğim. Kafa. Dur, ilk önce en yeni çöp adamı çizeceğim arkadaşlar. Bu çok klasik bir çöp adam ama eğer beğeni gelirse yorumlarda yazarsanız bunu nasıl oluşturduğumu anlatırım bir tane videoda. Neyse şunu kullanayım. Evet. Çok yetenekliyimdir çizmekte. Bir şey yapayım. Normalini çizeyim. Böyle yuvarlak bir adam. Vücudu var. Şöyle. Lan bu <laughs> nasıl bir çizimdir Allah aşkına. Bayağıdır çizim yapmıyorum.
Da çizim yapma, bayağı da çizim yapmadığım için yeteneğimi kaybetmiş. Lan nerede? Bu nasıl göz? Bu nasıl? Gülen surat. Neyse şuradan şunu tıklayalım. Tak. Tak. Ah be. Neyse şimdi şunu tıklayalım. Şimdi bunu yapalım. Tamamdır. Bunu kullanacağım. Bir de bu korkuyor bire. Bu karakterimiz korkaktı. Şöyle bir tipi vardı aynen. Güzel yaptım. Neyse kaydedelim bunu arkadaşlar. Evet. Kaydetmek istiyorum. Hemen yazalım şunu. Siliyorum full. Ondan sonra Ömer. Ömer yazdım maalesef arkadaşlar. Çünkü en fazla öyle kaydedilir. Şimdi kaydettiğim şey neredeydi ya? Şuna bakalım. Heh, Ömer. Ben bunu geri çıkartmak istiyorum. Nasıl çıkartmak istiyorum? Ben bunu nasıl arayüze çıkartmıştım ya, hatırlayamıyorum. Neyse arkadaşlar şimdi internete girelim bakalım. Sonra şuradaki oyunları oynarız. Ondan sonra videoyu zaten sonlandırırız. Bir de şuradaki ayarlara falan bakarız mesela. Şuradaki ayarları falan bakarız. Ondan sonra videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Hadi internete girelim. İnternete girdiğim gibi tam ekran yapalım. Google açıldı. Yeni sürüm Google vardı. Ah be, neyse şimdi buraya ne yazsam? Ya bir şey yazmaya gerek yok ya. Neyse normal internet sitesi. Çeviri yapsam. Çeviri. Dur. Arkadaşlar çeviri. Çeviri. Yazdım. Bug'a girdi arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Tablet şeye girdi, dur arkadaşlar. Tablet bozuldu.
Şu an tablet bozuldu. Geri girilmiyor şu an. Ne oluyor? Gir şuna. Heh. Arkadaşlar bu bozacak bu oyunu valla. Neyse şu ayarlara bakalım. Ya, ayarlara derken şunlara bakalım. Bu ne lan? Buna mı tıklanıyor? Nereye tıklıyoruz lan? Aa, bana bakıyor. Hop hop hop. Bana bakıyor. Bana mı tıklamam lazım? Onları falan. Ha, bu oyunu bilmiyorum ben. Bu oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Şuna bakacağım. Neyse arkadaşlar, geri döndüm. Bu oyun hakkında yine hiçbir fikrim yok. Buraya mı tıklanıyor? Dur şuraya. Bu ne ya? Nereye koyabiliriz ki? Şuraya koyalım. Hiçbir şey anlamıyorum. Neden anlayamıyorum? Yapamıyorum. Ya bilmiyorum bu videoları. Yani bu oyunları bilen varsa yorumlara yazsın. Bu ne? Anam. Örümcek var. Ne? Ha, anlamadım. Şunu şuna birleştirip biliyor muyuz? Hiçbir şey bilmiyorum valla. Bu ne? No. Vallahi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ayarlara bakalım. Bu ne lan? <laughs> Nereye gittim ben? Neyse başlığa tıklayalım. Favori. Web site. Ayarlar. Bu ne? Bu ne lan? Dur tıklayalım bir tanesine. Ama hiçbir şey anlamadım şu an. Neyse şurada benim dosyalarım vardı. Bakalım dosyalarımda ne var. Tek bu mu var? Başka şeyler de olması lazım. Profil falan. Yani hiçbir şey yok mu resmen? Bu kadar mı? Ha, bence bir tane bilgisayarın içinde bir sürü şey olması lazım yani. Dur bir şey yazalım buraya. Ben random yapıyorum şu an. Bu ne lan? <laughs> Error verdi, hata verdi. Bozdum <laughs> uygulamayı biz bilgisayara. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalım, ay videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.